Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Haftanın ilk videosunda, diğerinde yarın çekmeyi planlıyorum. Ne diyeceğiz? Ee, burada yazmışız Tüpraş Aselsan Gübre Fabrikaları. Açıklamaları ücretsiz, Telegram grubu adresini bıraktım. Ücretsiz. Burada hisse falan söylemiyorum. Kimse o umutla, o beklentiyle gelmesin. Burada daha çok analizlerimizi nasıl algılamanız gerektiğini, ne dedik, ne olduk ve siz ne yapmalıydınız? Bu işi öğrenmek adına, bu işi öğrenmek isteyenlere daha çok fayda sağlayacak bir Telegram kanalı. Yoksa burada kimseye hisse falan hiçbir yerde söylemiyoruz. Hemen Tüpraş'la başlayalım. Şimdi fon durumlarına bakacağız. Fon analizi kısmında ilk önce, yani ilk defa izleyenler vardır belki, anlatayım. iki yüz yirmi adet fonu inceliyoruz. Bu iki yüz yirmi adet fonun içinden yetmiş yedisi Tüpraş'ı bulunduruyormuş. Eylül'de seksen ikiymiş, Ekim'de yetmiş yediye düşmüş. Yani beş fon Tüpraş elinden çıkarmış ama yani seksen fonun içinde beş fon çok bir önem taşımıyor bence. Fon ağırlık dağılımı ilk on fon. Yani bu yetmiş yedi fondan elinde en fazla Tüpraş bulunduran ilk on fon. Burada yüzdelerini yukarıda görebiliyorsunuz. Bu rakamlar yani sekiz, dokuzuncu, onuncu hatta fonlar yüzde yediler güzel. Çünkü tematik olmayan fonlar yüzde ondan fazla bir hisseyi tutamaz. O yüzden normal fonlar yüzde on tutma kapasitesi varken yüzde yedilerde tutuyorsa güzel rakamlar demektir. Temeli sağlam, içinde para olan hisseler demektir. E, ağırlık ortalamasına geliyorum. Yani bu ne demek? Kısaca seksen iki fon ortalama yüzde dört nokta yirmi sekiz elinde bulunduruyormuş. Yani biri yüzde altı bulundurur, biri yüzde iki gibi, bunların hepsinin ortalamasını veriyor. yetmiş yedi fona düşünce yüzde yirmi üçe düşmüş. Yani buna bir düşüş diyemem, sıfır nokta sıfır beşlik. Yani yatayda şu an e, bence negatif bir görünüm burada yok. Fonların çıkmasıyla da otuz beşten otuz ikiye ne olmuş? E, onların çıktığını yansıtan ufak bir puan düşüşü olmuş. Yani genel görünümde şu an aşağı giden bir temel veri ben burada açıkçası göremedim. Ama dediğim gibi her zaman temel ve tekniği, yani fon analizi ve şimdi de bakacağımız grafik kısmını birleştirmek şart. Çünkü günümüzün BIST'inde ne sadece teknikle ne sadece temelle bu iş olmuyor. Onu söyleyeyim.
Şimdi Tüpraş'ta önem verdiğim bir karar bölgesi vardı, yüz kırk üç. Çok daha öncelerden bahsettim. Niye önemli olduğunu şimdi zaten anlayacaksınız. Şöyle çizeyim. Bunun altına her indiğinde buradan ne yapmış? Tüpraş'ı arkadaşlar yukarı tekrar atmışlar. Yani yüz kırk üçün altına salmamış. Ki burası önemli deme sebebim buydu. E, bu seviyeyi bilenler de zaten e, bu analizi ne yapmıştır? Kullanmıştır diye düşünüyorum. Şimdi burada şu an yüz kırk üçün üstündeyiz. Güzel. Onun altına zaten vermiyor. Oradan da yukarı sekti yine her zaman olduğu gibi şu hareketler bakın. yüz kırk üç yukarı. Şunu değiştirelim. Aynı şekilde yüz kırk üç yukarı. yüz kırk üç yine yukarı doğru gidiyor. Şimdi bunun önündeki çıkacak yer yüz elli altı yetmiş dört. Ne bu? Trend direnci. Yani ilk önce burada ara direnç yüz elli dört var ama şurayı bir bölge olarak alalım. Bu bölgeye girmek için yüz kırk üçten destek alarak bu bölgeye girmek için yola çıkmış bir teknik görünüm var. Yani şu hareket. Şimdi yüz kırk üçün altına inmediği sürece bu direnç bölgesine girmek isteyen bir grafik görüntüsü var. Buraya girince ne olacak? Önemli olan nokta o. Şimdi burası geçilemezse yine bir tur daha yüz kırk sekizlere sarkma riski doğar. Bu bir. Ha, burası geçiliyorsa zaten bu trend, düşüş trendi artık değişecek anlamına gelir. yüz elli altı üzeri kalıcılıklarda yüz altmış ikilere doğru bir hareket arada bir durak olmadan e, gerçekleştirmek ister. O yüzden bu direnç bölgesine gelince bu hareketin tepki olarak mı kalacağı yoksa trend değişiminin başlatacağı yüz elli altı üzerinde kalıp kalamayacağına bağlı. Çünkü geçilemeyen dirençler sonucu şu tepki olarak kalmış mesela. Bu da tepki olarak kalmış. Bunun gibi kalmaması için yüz elli altının üzerinde atıp orada kalıcı olması lazım. Şu an bu bölgeye doğru yola çıkmış görünüyor. Şimdi Aselsan'a geçiyorum. Aselsan'da da fon analizi kısmına bakacağım. Temel kısım yani. Daha sonra da grafikle birleştireceğiz. Şimdi fon analizi bakalım. Aselsan'da yukarı doğru bir hareket var. Bunu zaten fon analizi kısmında biz geçen ay gördük. Onu nasıl gördüğümüzü de anlatayım kısaca. Yeni izleyenler olabilir. Şimdi geçen aya dönüyorum. Ağustos'tan Eylül verisine. Bu ay için Eylül-Ekim verisini konuşacağız. Yani Ekim verisini.
Kısaca Ağustos'tan Eylül'e bakın, doksan üç fon elinde Aselsan bulundururken doksan yediye çıkıyor. dört kırk ikiden ortalama dört kırk sekize yükseliyor. Puan da kırk birden kırk üçe yükseliyor. Yani burada Aselsan'a ek olduğunu, ek giriş olduğunu veya ekleme yapıldığının bu kanıtı Eylül ayında ve bu son günlerde gördüğümüz yükselişte tesadüf değil zaten arkadaşlar. Bu veriler onun için hayati önem taşıyor. Şimdi geldik bu aya. Şimdi Ağustos'tan Eylül'ü konuştuk. Eylül'den Ekim'e de doksan yedi fondan yüz yedi fona çıkmış. on fon daha Aselsan'a eklemiş. E güzel. İlk on fon baktığımızda bunların çoğu tematik, yüzde on üstü tutabiliyor ama olsun. Ona rağmen yani onuncu fon bile yüzde onlarda. Bu da içinde sağlam para ve beklenti olduğunu gösteriyor arkadaşlar. İçi boş hisseler gibi öyle taban taban gitmesinin imkanı yok böyle hisselerin. Bu hisselerin temelli olduğunu gösteriyor. Eylül'den Ekim'e de yüzde dört kırk sekizden yüzde dört altmış dörde yükselen bir ağırlıklı ortalama. Ağırlıklı ortalama neydi? Bu fonların hepsinin ortalaması, yani elinde ne kadar Aselsan tutuyorsa hepsinin ortalaması. Puanda da kırk üçten kırk dokuza bir yükseliş var. Geçen ay gibi bu ayda arkadaşlar ne olmuş? Buraya fon girişi olmuş. Bu net. Şimdi gelelim grafiğimize. İkisini her zaman birleştirin yoksa yetmez arkadaşlar. Yani ne için yetmez? Ben zamanla yarışıyorum, ben enflasyonla yarışıyorum, ben dolar bazlı yarışıyorum. Benim için yetmez, o yüzden teknik ve temel bir arada olmalı. Şimdi bir, burada daha önce şöyle bir seviye vardı. Geçilenleri de konuşalım da. Yükselişin, daha önce bahsettiğim yükselişin başlayacağı seviye demiştik buna. Buradan sonra zaten burayı uzun bir barla geçmesiyle buradan sonra da şu hareketi yaptı. Şimdi burası geçildi. Biz orada yoktuk veya görmedik. Olabilir. Sorun değil. Şimdi altmış beş kırkta bu seviyemiz işte. E ne, ne anlama geliyor bu seviye? Nasıl kullanacağız biz bunu? Bu şu anlama geliyor. Buraya sarksa bile altmış beş kırka korkmayacaksın. Altına inmediği sürece burada yetmiş bir elli yediye gitmek isteyen bir grafik doğar çünkü. Neymiş? altmış beş kırkın üstünde kaldığı sürece bir sıkıntı grafikte olmazmış. Ha, altına inerse o zaman da arkadaş buralara kadar düşebileceğini bileceksin. Planını ona göre yapacaksın. Buralarda altmışlar, elli dokuzlar. O yüzden şu an artık altmış beş kırk gözlemlenmeli. Altında böyle yatay bir görünüm var. O devam eder. Yukarı bir beklenti olmasın. Ve ilk etapta elli dokuzlara altmışlara kadar sarkma yaşayabilir. Ama burası aşağı kırılmadığı sürece altmış beş kırk yön yukarı olmaya bu grafikte devam eder görüntüsü mevcut.
Son hissemiz neydi? Son hissemiz gübre fabrikasıymış. Gübre fabrikaları. Şimdi burada da fon analizi kısmına geliyorum. Bakın arkadaşlar. Ee, yani ilk iki hissede ne kadar çok fon vardı? İşte seksen fon, yüz fon. E buradaki rakamlar bakın on bir fon. Çok düşük yani kıyasla diğer iki hisse. Ağırlık dağılımına bakmıştık. Diğer ilk iki fonda yüzde yediler, yüzde dokuzlar vardı ilk onda. Burada arkadaşlar onuncu fon yüzde bir. Farka bakın. Ee, burada bir son ay giriş var. Onu anlatacağım. Ama bu veriler hala kuvvetsiz arkadaşlar. Çok kuvvetsiz. Yani şöyle düşünün. E, fon yüzde on alabilecekken yüzde bir almış sadece ve sadece iki yüz fondan on bir fon tercih etmiş. İlk iki hissede ne dedik? İşte yüz fon vardı. yüzde dokuzlar vardı. Artık muhakemesini siz yapın. Bu arada elinde gübre fabrikası olan arkadaşlar da mutlaka kanala girip eskiden bu tuzaklamanın, bu mağduriyetin nasıl yaşandığını burada bu verilerle size anlattım. Bir daha mağdur olmak istemiyorsanız o videoyu bulun. Son gübre fabrikası videosunu ve mutlaka izleyip öğrenin arkadaşlar. Bunları sizler için çekiyorum. Benim ihtiyacım yok. Şimdi geliyorum. Evet, yukarıda zayıf veriler. Burada ağırlık ortalamasında şöyle bir şey var. yüzde ikiden yüzde üç nokta yediye çıkıyor. Yani fon sayısı aynı ama hocam. Yani on bir fon varmış. on bir fon devam ediyor. Ama ağırlık artmış. Demek ki elinde tutan, gübre fabrikasının elinde tutan fonlar ağırlığını arttırmış. Bu bu demek oluyor. Bu puan da zaten bunun teyidi ikiden dörde çıkıyor. E, iki katına çıkmış gibi gözüküyor ki öyle hemen hemen. Fakat dört bile e, az bir puan. Yani BIST'te kendi kategorisinde hala alt sıralarda. Buradaki rakamların ve buradaki yüzdelerin çok daha artması lazım. Şimdi gelelim grafiğe. Temel tabii ki diğer ikisine göre daha zayıf dedik. Şimdi grafiğe de bakalım. İkisini her zaman birleştirmek lazım. Dediğim gibi kanalda şu düşüşün öncesinde burada nasıl o sinyali alıp çıkmanız gerektiğini anlattım geçmiş gübre fabrikaları videosunda mutlaka bence izleyin. Şimdi burada arkadaşlar size vereceğim iki tane seviye olacak. Kolaylaştırmak adına. Bir, iki yüz beş seksenler, hemen anlatalım, önemli. Burası kırılmadığı sürece bu teknikte bir sıkıntı görmüyorum bu görünümde. Ha, sıkıntı görmüyorum demek hissenin yükseleceği anlamına gelmiyor. Tehlikeli bir durum olmaz. iki yüz beş seksende e, en kötü ihtimal yatayda gezinmeye devam eder. Ama Bunun altına geliyorsa arkadaşlar bakın burada yüz seksen beşlere kadar sarkma düşme riski doğar. Kendinizi planınızı ona göre kurgulayın. Bunu söyleyeyim. Bu uyarımızı yapalım. iki yüz beş seksen altında yukarı yönlü bir beklenti olmamalı. Bu bir. Şimdi burada iki yüz seksen beşin üstünde ama önünde de önemli bir direnç var. Hemen yakında iki yüz on üç buçuklar. Niye önemli biliyor musunuz? Şöyle çizdiğimde zaten göreceksiniz. Bir türlü geçilemiyor. Bu yukarı hareketin başlangıç noktası çünkü. Yani eğer iki yüz on üç buçuklar geçilirse burada yukarı doğru şuna benzer bir teknik görünüm oluşturma yeri olabilir. O yüzden geçilemiyor bir türlü. Geçilirse iki yüz on üç buçuğun üstünde yön yukarı olur görünümünde bunu okuyoruz. E, bugünlük bu kadar. Açıklamaları dediğim gibi ücretsiz Telegram adresini bıraktık. Yarın yine bir videoyla karşınızda olacağım inşallah.